Evet, e, Sayın Kurum Başkanım, e, yetkililer, yine e-Safe yetkilileri ve e, tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, ben de e, Ezgi Hanım'ın da daha öncesinde açılış konuşmalarımızda başkanımızın da e, değindiği e, altıncı maddedeki değişiklikleri anlatmaya çalışacağım size. E, sizi çok sıkmadan e, özet ve net şekilde kanun gerekçeleriyle de uygulamada karşılaşılan sorunlardan da yola çıkarak neden ihtiyaç duyuldu, bunlarla birlikte anlatmaya çalışacağım. Ee, sunum planımda işte e, sizlerin de çoğunuzun bildiğini düşündüğüm özel nitelikli kişisel veriler nelerdir? Ee, eski durumu, yeni durumu hükümlerin, e, değişiklikler neler? Değişikliklerin amacı, e, güncel durum, değişmeyen hükümler şeklinde devam edeceğim. Şimdi e, bahsedildiği gibi özel nitelikli kişisel veriler altıncı maddede sınırlı sayma yöntemi benimsenerek sayılmış. Tek tek bunları çoğaltamıyoruz. Bunlar işte ırk, etnik köken, siyasi düşünce, genetik veri, biyometrik veri, sağlık bilgileri vesaire gibi e, bilgiler, gerçek kişilerin verileri ve bunların sayısını çoğaltamıyoruz. E, tabii sağda da e, daha önce kategorilendirme anlayışıyla e, kişisel verilerin daha büyük bir küme, özel nitelik kişisel verilerin daha dar bir küme ve sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerin de daha dar bir küme olduğu e, belirtilmişti mevzuatımızda. E, evet, özel nitelik kişisel veriler, hassas veriler. E, G D P R'da da işte special categories e, ya da sensitive veri denen e, veriler işlendiği takdirde, e, hukuka aykırı olarak veri sorumlularınca işlendiği takdirde daha fazla mağduriyete uğratabilecek kişileri, e, temel hak ve özgürlük olan kişisel veriler yönünden daha fazla hak mahrumiyetine e, ve mağduriyete yol, yol açabilecek veriler. Şimdi yeni düzenlememizle özel nitelikli kişisel verilerin altındaki sağlık ve cinsel hayata ilişkin veriler e, işlenmesi arasındaki e, farklı koşullar kaldırıldı. E, tek bir koşul sistematiği, aynı beşinci maddedeki e, yapılan kanun koyucunun yaptığı sistematiğe dönüldü. Yine değişiklikten önce nasıldı belirtildi ama hızlıca geçeceğim. Ee, Açık rıza ve kanunlarda açıkça öngörülme koşulu var idi. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerde de ya açık rıza, burada kanunda açıkça öngörülme yetmiyordu. Ee, kurumsal yani organik bazda düşünülerek çok sınırlı bir şekilde sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kurum kuruluşlar, yine kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi, bakım hizmetleri, sağlık hizmetleri finansmanı şeklinde belirtiliyordu. Bu da tabii uygulamada e, Sağlık Bakanlığımız, Sosyal Güvenlik Kurumu ve uygulama bazında e, kurul kararlarıyla da sabit e, şekilde artık uygulamaya geçmişti. E, hekimler, iş yeri hekimleri şeklinde uygulanıyordu. E, şimdi kurumumuzun da e, değişikliklerin ayrıntısına geçmeden önce on iki Mart tarihinde yayımlanan e, duyurusunda yine bu hususlar belirtildi. altıncı maddenin de içerisinde olduğu değişiklikler tekrar vurgulanarak e, veri sorumlularının geçiş sürecinde veri işleyenlerin yine e, çalışmalarını gerçekleştirme, yeni güncellemelere uyum konusunda e, yürütmesi gerektiği belirtildi. Eski hüküm, yeni hüküm, sol ve sağ şeklinde e, karşılaştıracak olursak altıncı maddenin birinci fıkrasında herhangi bir değişiklik yok. Yani özel nitelikli kişisel verilerimiz sınırlı sayma yöntemiyle sayılmış durumda. Bunda bir değişiklik yok. İkinci fıkra, açık, açık rıza olmaksızın işlenmesi yasaktır şeklindeki fıkra, yani negatif yazım tekniği aslında mülga edildi, kaldırıldı. Peki açık rıza ne yapıldı? Açık rıza genel işleme koşulları arasına konuldu. Ee, Gördüğünüz şekilde e, açık rızanın olması, kanunlarda açıkça öngörülme, fiili imkansızlık nedeniyle, e, yine hakkın tesisi kullanılması nedeniyle ayrıntıları belirteceğim. Sır saklama yükümlülüğü altındaki kuruluşlar eski koşulda olduğu gibi e, organik bazda kurum kuruluşlar, Sağlık Bakanlığı ve vesaire kuruluşların işleme koşulu gibi. Yine yeni getirilen bir hüküm olarak istihdam, iş sağlığı, güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler, e, sosyal yardım alanlarındaki hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesi için zorunlu olması. Ezgi Hanım da bahsetti. Önemli bir başlık, açacağım birazdan. E, Son olarak da siyasi, felsefi, dini ve sendikal amaçlarla kurulan vakıf, dernek, e, kar amacı e, gütmeyen kurum kuruluşların e, faaliyet alanlarıyla sınırlı olmak üzere e, mevcut ve eski üyelerine ilişkin kişisel verileri işlemeleri. Şimdi burada eski üçüncü fıkrada gördüğünüz şekilde kanunlarda öngörülme e, şeklinde belirtilen husus artık e, B bendine kanunlarda açıkça öngörülme şeklinde konuldu. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Tabii burada uygulama, kurul kararları, e, yine mahkemelerin kararları bazında oturmuş bir uygulama vardı. Ama belki uygulamada yine tereddütlerin giderilmesi ve lafzi anlamda bir güncelleme olarak kanunlarda açıkça öngörülme hususu e, B bendine yedirildi. Bunun dışında e, sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerdeki ayrı koşul kaldırıldı. Daha önce de belirtildiği gibi. Burada özel nitelikli kişisel verilerden sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerin artık altıncı maddede sayılan, bentler halinde sayılan fıkralardaki koşullardan herhangi biriyle işlenebileceği kararlaştırıldı yasa koyucu tarafından. Yani dar uygulanan, organik ve kurumsal bazda işlenebilen sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerin işlenme koşulları genişletilmiş oldu. Bu hususları açacağım. Yine dördüncü fıkrada da herhangi bir değişiklik yok. Kurul tarafından belirlenen yeterli önlemlerin alınması şarttır özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde. Bu noktada tabii hukuki olarak mevzuatımızın da ana dayanaklarından olan hukukun genel ilkeleri doğrultusunda temel hak ve özgürlüklere ilişkin zaten düşünmemiz gereken temel ilkeler, dördüncü maddede de sayılan hukuka uygun olma, işlendikleri amaçla bağlantılı ve e, yeterli süre kadar saklanma gibi e, belirtilen kanun dördüncü maddesindeki temel ilkelere her zaman e, uyulması lazım yeni altıncı maddeyle birlikte ve e, yine kurul tarafından belirtilen idari teknik tedbirleri de her koşulda uyulması lazım. E, bunu da unutmamak gerekiyor. Yani yalnızca beşinci madde var, altıncı madde var, buradaki koşullara uyum sağladım şeklinde bir düşünce değil. Bunun temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir husus olması anlamında e, dikkat etmemiz gereken hukukun genel ilkeleri ve idari teknik tedbirleri de tabii ki unutmayacak veri sorumluları. E, şimdi e, açalım. Biraz önce de belirtmiştik. E, ikinci fıkra mülga edildi. Fakat üçüncü fıkranın A bendine açık rıza bir genel işleme şartı olarak e, eklendi diyoruz. Ee, yine kanunlarda açıkça öngörülme e, dedik. Burada e, uygulamadan kaynaklanan ihtiyaçlar nedeniyle de artık e, sağlık e, ve cinsel hayata ilişkin verilerin de kanunlarda açıkça öngörülme, öngörülme ile işlenmesinin önü açıldı dedik. E, eski dar sınır kaldırılmış oldu. E, bu husus işte çeşitli sektörlerdeki veri sorumlularının bulundukları sektörde özellikle e, sağlık verilerinin işlenmesi anlamında karşılaştıkları sorunların giderilmesinde e, Dikkat çekici bir husus. Burada e, sigortacılık sektörü olsun, e, diğer aklımıza gelebilecek her türlü sektörde e, bazı sıkıntılar yaşanabiliyordu. Bu istihdam, işçi, işveren sorunları da var idi fakat bunun için ayrı bir bent getirildi zaten. Hani kanunda öngörülme aslında bunun dışındaki gerekli sigortacılık e, sektörünün örnek verilebileceği e, sektörlerdeki uygulama sorunlarını aşmak için getirilen önemli bir koşul. E, tabii daha önce de bahsedildi, bu e, Avrupa Birliği'nin elli yılı aşkın bir müktesebatı ve kazanımı var. Burada doksan beş kırk altı sayılı direktif e, önemli bir düzenlemeydi kanunumuz hazırlandı ve yürürlüğe girdiğinde. Artık e, Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü'nün de G D P R'ın da uygulandığını, yürürlüğe girdiğini düşünürsek bu küresel bazda bizim kanunumuzun e, bazı e, yeni gelişmelere, çağın gereklerine uyması anlamında e, G D P R'daki hususlarda tabii çok bu konularda dikkate alındı. İşte yeni getirilen hususlardan biri C bendi, fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanımayan kişinin kendisinin ya da bir başkasının hayatı, beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması koşulu. Hızlı geçip daha sonra gerekçeleriyle birlikte ayrıntılandırmaya çalışacağım. Ee, İlgili kişinin alenileştirdiği kişisel verilere ilişkin ve alenileştirme iradesine uygun olarak işlenmesi. Yine e, yeni bir hüküm, bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için zorunlu olması. Biraz önce bahsettiğim istihdam, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler ve sosyal yardım alanlarındaki hukuki yükümlülüğünün yerine getirilmesi için zorunlu olması. E, siyasi, felsefi, dini, sendikal amaçlarla kullanılan vakıf, dernek, e, kar amacı kut, e, gütmeyen kuruluşlarla ilgili de fıkra. Birazdan açacağım şimdi. Evet dedik yani e, neden yasa koyucu e, bunları yaptı? Genel gerekçe ve madde gerekçeleriyle anlatmaya çalışacağım. Yine uygulamada karşılaşacağım, karşılaşılan e, sorunlar nelerdi? Kısa şekilde belirtmeye çalışacağım. Öncelikle e, yasa maddesinin altıncı maddenin genel gerekçesine baktığımızda burada kanun koyucu e, işte doksan beş kırk altı sayılı direktiften sonra onun yürürlüğünü kaldıran e, G D P R'dan bahsetmiş. Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü'nü, buradaki gereklilik, buradaki e, hususlara uyum. Yine e, bizim İnsan Hakları iki bin yirmi bir İnsan Hakları Eylem Planı ve yine e, iki bin yirmi dört yirmi altı sayılı orta vadeli programda G D P R'a uyumdan bahsedildiğinden e, yola çıkmış. E, burada özellikle kişisel verilerin işlenme şartlarında güncelleme yapıldığını belirtmiş genel gerekçede. E, Şeyin e, altıncı maddenin özel olarak e, gerekçesine baktığımızda da e, şimdi yine e, kişisel verilerin işlenemesinin, işlenmesinde e, açık rıza ya da kanunda öngörülmesi durumda mümkün olan sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerde de daha dar e, işleme koşullarında e, yalnızca işte S G K, Sağlık Bakanlığı ve sağlık kuruluşlarının işleyebildiği, biraz önce bahsettiğim sigortacılık sektörü, çalışma mevzuatı ile ilgili sektörler, kamu ya da özel, e, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal hizmetler alanında sağlık verisinin özellikle işlenmesinde karşılaşılan sorunlardan dolayı e, bu değişikliklerin yapıldığını belirtmiş madde gerekçesinde. Yine e, güncel ihtiyaçlar, genel veri koruma tüzüğü, e, e, özel nitelikli kişilerin işlenemeyeceği hallerin e, çok sınırlı olmasının artık önüne geçilmesi, karşılaşacağın sorunların önüne geçilmesini özetle belirtmiş durumda. Şimdi e, nedir? İlk önce A bendinde açık rıza mevzusunu belirtmiştik. B bendinde bunlar daha önceki artık işleme koşullarının aynısı, değişiklik yok. Fakat dedik ki açıkça öngörülme diye bir ifade getirilmiş. Burada da e, fıkranın gerekçesinde kanun koyucu işte adli sicil kanununda e, ceza mahkumiyetine ilişkin verilerin işlenmesinden, yine polis vazife ve selahiyet kanununun beşinci maddesi uyarınca kişilerin parmak izlerinin alınması bu bent kapsamında değerlendirilecek demiş. Ee, yeni getirilen fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak durumda bulunan kişilerin e, ya da e, rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişilerin kendisinin ya da başkasının e, hayatı beden bütünlüğü için işlenmesinin zorunlu olması hususunda. Burada gerekçe de örneğin herhangi bir sebeple bilinç kaybından ötürü rızasını açıklayamayacak durumda olan kişinin hayatının veya beden bütünlüğünün korunması amacına mahsus olarak kan grubu ve geçirilen hastalıklar gibi e, özel nitelikli kişisel verilerin işlenebilecek demiş. E, burada e, bizim de düşüncemiz kişinin bilincini yitirmiş olması, acil tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyması gibi durumlarda kan grubu, nabız, sağlık bilgilerinin gibi ve diğer sağlık bilgileri gibi e, verilerin işlenmesi durumunda sağlık personelinin olay yerinde olup olmaması, e, olay yerinde olan kişilerin sağlık verini işlemesinde e, karşılaştığı tereddütlerin giderilmesine karşı getirilmiş bir hüküm olduğu değerlendirme. Yani o acil durumda e, zaten açık rızasını alamıyorum kişinin ve dar sağlık verilerinin işlenmesindeki o dar yorum sadece kurumlar ya da doktorlar işleyebilir şeklindeki e, durum bazen olay yerinde bulunan kişilerin müdahalesini, o an acil e, olarak verilerin zaruri olarak işlenmesindeki e, sıkıntıları gidermeye e, yönelik bir değişiklik aslında.
Teşekkür ederim. Bitiriyorum. Ee, yine ilgili kişinin alenileştirdiği kişisel verilerin e, alenileştirme iradesine uygun olarak işlenmesi. Fıkranın gerekçesinde bir kişinin acil durumlarda e, kullanılması için herkesce erişilebilir bir alanda paylaşmış olduğu kan grubu, alerji bilgileri gibi kişisel verilerin amaca uygun olarak işlenmesi e, belirtiliyor. E, bu noktada bizim e, kurumumuzun on altı on iki iki bin yirmi tarihinde alenileştirme hakkında kamuoyu duyurusunda dikkate alınmasında yarar var. Burada alenileştirme eylemi kişisel verilerin kamuoyu ile paylaşılması amacıyla e, sınırlı olması doğrultusunda veri sorumlusunun ilgili kişinin alenileştirme amacından farklı, yine alenileştirme iradesinden farklı bir şekilde bu verileri işleyemeyeceği hususu. Yani o kişi belli bir amaçla e, verisini alenileştirmiş fakat bambaşka bir e, amaçla iradesinin dışında işlenmesi durumunda bu hukuka aykırı olacaktır. Burada yine e, sosyal medya hesaplarındaki e, artık teknolojinin getirdiği sosyal medya e, hesaplarında ya da kamuoyuna açık basın platformlarında alenileştirme e, faaliyetlerinde tabii göz önüne getirmekte fayda var. Burada ilgili kişi kamuca tanınmış ya da tanınmamış olsun ya da her birimiz gibi sosyal medya hesaplarımızda bir veriyi alenileştiriyoruz. Bu verimiz neden alenileştirildi, neden alenileştirilmedi? İşte gerekçede olduğu gibi sağlık verilerinde de tabii bu gündeme gelebilir. E, hakkın tesisi kullanılması, korunması için zorunlu olması gerekçede e, iş sözleşmesinin sona ermesinden kaynaklanan muhtemel davalar belirtilmiş. Burada e, burada sağlık verilerinin saklanmaya devam etmesi, engelli bir kişinin e, vergiden muaf olduğuna ilişkin e, hususların, verinin, yine engelli raporun vergi dairesinden işlen, e, alınması, işlenmesi, pardon, vergi dairesi tarafından işlenmesiyle ilgili hususlar örneklendirme şeklinde gerekçede belirtilmiş. E, Biz de burada değerlendirmemizi şu şekilde yapıyoruz. Hak arama süreçlerinde e, veri sorumlularının elini kolaylaştıran, koşulları daha e, çeşitli hale getirilen bir düzenleme, davaların açılması, idari işlemlere itiraz edilmesi, alternatif çözüm yollarındaki e, uyuşmazlıklar, tazminat talepleri, yine sosyal güvenlik hukuku anlamındaki uyuşmazlıklarda e, yararlı olabileceğini düşünüyoruz. E, tabii burada yargı erkinin kullanılması e, sırasında e, bazı e, kurul kararlarımızda e, ihtilaflı noktalarda verilen kararlar, şeyler var. E, e, karar verilen hususlar var. Hakkın tesisinin kullanıldığı yönünde. Fakat özel nitelikli kişisel verilerin kullanılması, işlenmesi anlamında hakkın tesisi özellikle hak arama süreçlerinde, yargı erkine bağlı hak arama süreçlerinde önemli bir başlık. Burada sorunların daha fazla giderileceğini düşünüyoruz. Tabii burada kurul kararlarımız, rehberlerimiz uygulamanın da oturması önemli bir husus.
Evet, istihdam, iş sağlığı, güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler, sosyal yardım alanlarındaki hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesi dedik. Kanun gerekçesinde iş kanunundaki gerekliliklerden bahsetmiş, işçi işveren arasındaki çalıştırma yükümlülüğüyle ilgili hususlardan bahsetmiş. Yine son olarak diyaliz hastalarına sunulan sağlık kuruluşlarının taşıma hizmetinden bahsetmiş bir örnek olarak. Yine buradaki değerlendirmemiz devam eden sunumlarda arkadaşlarımız ayrıntısını açacak. İşveren çalışan ilişkilerinde açık rıza alınmasında yaşanan durumlar. Yine e, insan kaynakları personel birimlerinin sağlık raporu ile ilgili işlemleri, saklanması, bu sağlık raporu ne kadar saklanacak? E, diğer e, ünitelere verilecek mi iş yerinde? İşte dediğimiz gibi sağlık iş yeri hekiminden e, insan kaynakları birimine verilmesinde. Ee, yine işverenlerin diğer kanunların kanunlardan kaynaklanan yükümlülüklerin bulunması. Burada iş kanunu, iş sağlığı güvenliği kanunu, borçlar kanununun e, gerekliliği e, nedeniyle, yani bu kanunların hükümleri nedeniyle ben bu verileri işlemek zorundayım. Fakat açık rıza mı alacağım, almayacağım mı, sağlık verisini nasıl işleyeceğim? Sadece Sağlık Bakanlığı hekim işleyebiliyor. Bu gibi e, karşılaşılan sorunlarda daha elini kolaylatacağını düşünüyoruz işverenlerin, veri sorumlularının. Ee, Son olarak bitiriyorum. Ee, Biraz önce belirttiğim siyasi, felsefi, dini, sendikal amaçlı kurulan vakıf, dernek, kar amacı, kar amacı gütmeyen kuruluşlar. Bunlar daha önceden kurul kararımıza Verbis'ten istisnaydı. Fakat bu kuruluşların asıl faaliyetiyle ilgili olan, yani kendi üyelerinin özel nitelikli kişisel verilerinin faaliyetin ana konusunu oluşturduğu durumlar bulunuyordu. Bunlar da e, tabii sıkıntılar, ihtilaflar yol açıyordu. Bunların giderilmesine yönelik olarak e, değişiklikler. Burada eski üyelerle ilgili özellikle verilerin işlenmesi, niye? Bağış veren kişilerin e, verilerin işlenmesi anlamında bu faaliyetlerle ilgili genel bir işleme koşulunun e, yaratılması e, e, daha elini kolaylaştırıyor diyoruz yine veri sorumluların, bu tarz derneklerin, vakıfların ve sendikaların. Tabii ki. Burada yürürlük maddemiz, otuz üçüncü maddemiz biraz önce belirttik. bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe giriyor. yedi bin dört yüz doksan dokuz sayılı kanun kırkıncı maddesinde belirtilmiş. Ee, bitirirken her zamanki eğitimlerimizde, sunumlarımızda farkındalığın artması için e, nacizane tavsiyemiz lütfen kurum sayfasını, e, kurumumuz kanun ve ikinci mevzuatını, rehberleri, kurul kararlarını, ilke kararlarını, ihlal bildirimlerini ve duyuruları e, takip etmekten kaçınmayalım. E, bunlar e, kişisel farkındalığımız ve çalıştığımız sektörlerle ilgili farkındalığımız için önemli hususlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Sayın Mert Akçasoy, biz de çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve tabii plaketinizi vermek üzere sizi e, ortaya rica edeceğim. Ve bir sonraki konuşmacımız e, Sayın Ezgi Turgut Bilgiç'i de e, plaketlerini takdim etmek üzere sahneye rica edeceğim. Alkışlarla.
Efendim, özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi altıncı maddede yapılan değişiklikleri K V K K uzmanı Sayın Mert Akçasoy bizlerle paylaştı. E, plaketlerini şu anda e, Sayın Ezgi Turgut Bilgiç'ten alıyorlar. Az sonra da e, K V K K uzman yardımcısı Ezgi Turgut Bilgiç bizlere kişisel verilerin yurt dışına aktarılması meselesini e, anlatacaklar efendim. Kendilerine Mert Bey, size teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim.